Evet arkadaşlar, Dizi Sever kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu TRT araştırdı arkadaşlar. Dizi ihracatında dünya ikincisi Türkiye'nin yabancılar üzerindeki etkisi nasıl? Sizin için bunları araştırdım ve video haline getirdim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Türk dizileri yurt dışında hayranlık uyandırıyor. Peki neden? Ya da bunun bize dizi geliri dışında bir faydası var mı? Pakistan sınırları içinde koronavirüs dahil Diriliş Ertuğrul'dan daha büyük bir gündem yok gerçekten. Türk dizileri yıllardır tüm dünyada hayran bulmayı başarıyor. Öyle ki dizilerin en çok izlendiği kuşaklarda tek bir kanalda 3.4 Türk dizisi yayınlanabiliyor. Gerçekten de gurur verici arkadaşlar. Bazı oyuncuların yabancı hayranı Türk hayranlarından fazla diyebiliriz. Orta Doğu, Balkanlar ve Latin ülkelerine ek olarak artık Avrupa'nın birçok iyi iş çıkartan ülkelerinden de popüleriz. Mesela arkadaşlar, Aşk-ı Memnu yaklaşık 70 ülkede yayına girdi ve ilgi gördü. Bunu biliyor muydunuz? Ama Pakistan Türk dizisi hayranlığında bambaşka bir noktada. Bu ara Diriliş Ertuğrul ile yükselen trend aslında yeni başlamış değil. Gerçekten arkadaşlar, bu koronavirüs döneminde bizim dizimize daha çok bağlanmaları gerçekten bize çok gurur verici. Evet arkadaşlar, yıllardır ülkenin en çok izlenen kanallarında ağırlıklı olarak Türk dizileri yayınlanıyor. Türkiye'ye turizm artıyor. İnsanlar çılgınlar gibi Türkçe kurslarına koşuyor. TRT World bu durumu Diriliş Ertuğrul isimli dizisiyle keşfetmiş gibi. Pakistan'da açılmış diziye özel YouTube kanalının rekora koşmasıyla beraber bir araştırma da yapılmış. Araştırmaya göre Pakistan'da yapılan detaylı çalışmada ülkenin hükümeti, askeri birlikleri ve eğlence sektöründen üst düzey yetkililere görüşmeler ve dijital anketler yapılmış. Türk dizileri 2020 yılı itibarıyla 100'e aşkın ülkede seyirci kitleleri oluşturmayı başardı arkadaşlar. Türk dizileri her ne kadar Arap veya başka bir yabancı kitleye yönelik yapılmamış olsa da yapım ve senaryo kalitesi bakımından yurt dışında büyük bir başarı yakalamıştır. Bu başarı da izleyici kitlesinin Türkiye'ye yönelik algısını olumlu katkı sağlamış arkadaşlar ve Türkiye'nin gücüne pozitif etkide bulunduğuna rastlanmıştır.
Türkiye'ye seyahat etme, çalışma ya da eğitim görme haberlerini takip etme, dış politikasını destekleme ve Türk dilini öğrenme olasılıklarının istatistiksel olarak izlenmeyenlerden daha fazla olduğu ortaya çıkmıştır. Bir başka sebebimiz ise Türk dizilerinin izlenme oranı ile Türkiye'yi desteklenme oranı doğru orantılı olduğu tespit edilmiştir. Katılımcıların yaklaşık %60'ı Türk dış politikasını desteklediğini belirtirken %85'i de Türkiye'ye iş, eğitim veya turizm amaçlı seyahat etmek istediklerini söylemiştir. Dizi karakterleriyle kurulan ilişki, din ve cinsiyet gibi bağların etkisi uyarlandıktan sonra bile Türkiye'ye olan desteği önemli ölçüde arttırmaktadır. Türk kültür ve tarihinin yabancı kitleler tarafından tanınmasına ve ilgi görmesine dizilerimizle beraber yol açmışızdır arkadaşlar. Müslüman ve diğer din mensubu olan kitlelerin Türkiye'ye karşı algılarını olumlu etkilemektedir. İslam coğrafyasında seyircinin ortak kültür sayesinde hikaye ve karakterle kişisel bağ kurabilmesi etkili olmuştur. Katılımcıların Türk dizilerini niçin seviyorsunuz sorusuna verdikleri ilk üç cevap yapım kalitesi, Türk Osmanlı kültürünü ile İslam tarihinin anlatımını olmuştur. Katılımcıların %60'dan fazlası da dizi karakterleriyle bağ kurduğunu belirtmiştir. ABD'den sonra ikinci Türkiye 146 ülkeye 150'den fazla televizyon dizisi ihracat etti. Evet arkadaşlar, dizilerle alakalı bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen kanalıma abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Video hakkındaki ve diğer video fikirleri hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.